Kanalımızı çizelim. Bu iş bu kadar zor değil arkadaşlar. Bakın ben cep telefonundan yapıyorum bu işi. Hop yukarı getirdik, bıraktık ve kanalımız oluştu. Şuradan bir de şöyle bir düşen çizebiliriz. En tepeden en aşağı doğru. Evet, bu da oturdu. Düşeri de haftalık periyotta TUKAŞ hissesi kırmış arkadaşlar. Bakın kırmış. Şimdi olası hedeflere bakalım. Olası hedefler. Şu ara dirençler genelde çalışıyor. Buraları aşmakta kanal ortasında hisseler zorlanıyor. 3.68 tahmini hedef arkadaşlar. Birinci direnç bölgesi. İkinci direnç bölgesi neresi? Oraya bakalım. İkinci de direnç bölgesi tahmini 5.37. 3 aşağı 5 yukarı değişebilir. 37 olur, 38 olur. Orası o kadar önemli değil. İki tane.